Öğretmenlerim merhabalar. Bütün branşlar için mülakatta dikkat edilmesi gerekenler adlı videomuza hoş geldiniz. Geçen sene de böyle bir video hazırlamıştım ve geçen seneki videomuzda bütün mülakat sorularını tutturarak kendimizi ispatlamıştık. Bu sene buna ek olarak aynı şekilde bir video hazırladım. Devamında izleyeceksiniz. Ve buna ek olarak mülakat hazırlık kaynağı adlı bir kaynak sizlere sunmaktayım. Bu kaynağın içeriğini biraz sonra göreceksiniz. Ek olarak kaynağın içerisinde kişisel antrenman programı var. Ne antrenmanı? Mülakat antrenmanı. Bu antrenmanı eksiksiz bir şekilde yaptıktan sonra ve kaynağımızda bahsettiğimiz şeyleri videonun dışında çalıştıktan sonra sınav adına hiçbir eksiğiniz kalmayacaktır. İster okul öncesi olsun, ister sınıf öğretmenliği, din kültürü öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği olsun, bütün öğretmenlik branşları için geçerli bir videodur. Dikkatle izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Öğretmenlerim merhabalar, değerli meslektaşlarım, değerli arkadaşlar. Şu an eminim ki herkes mülakat sözünün tutulmamasına karşı sinirli ve bunun yanında ister istemez kontenjanda olan asil arkadaşlarımızla mülakat hazırlığına girişmiş bulunmakta. Peki neye göre hazırlanıyorlar? Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kılavuza göre hazırlanıyorlar. Şimdi sizler için geçtiğimiz yıllarda mülakata girmiş öğretmen arkadaşlarımızla görüştük. Bu arada birçok farklı branştaki öğretmen arkadaşımızla görüştük. Yani sadece okul öncesi alanı için değil, sınıf öğretmenliğinden, sosyal bilgilerden, işte din kültüründen, İngilizce öğretmenliğinden vesaire yaklaşık 10-12 tane arkadaşımızla görüştük. Geçtiğimiz yıllarda mülakat uygulamalarında nelerle karşılaştılar, neler yaptılar, nasıl bir jüri karşıladı onları, neler yaşadılar, onları anlatmalarını istedik. Bu sene asil olanlar, yani kontenjanda olan arkadaşlarımızla görüştük. Onlara fikirlerini sorduk, ne yaptıklarını sorduk. Güzel bir sentez çıkarttık ortaya, güzel bir fikirlerimiz oldu ve bu çerçevede de ben bir yola gidiyorum, uzun bir yol. Bu çerçevede sizinle burada biraz muhabbet etmek istedim. Hem mülakata hazırlanan arkadaşlarımız için faydalı olacağını düşünüyorum, hem de merak edenler, işte kontenjanda olmayıp da merak eden arkadaşlarımız için faydalı olacağını düşünüyorum. Yanlış anlaşılmasın, tabii ki atanmak sadece ve sadece kontenjanda olanların hakkıdır. Ben diliyorum ki kontenjanda olmayan kimse atanamasın. Ha, onlar başarısız mı? Değil. Ancak ne yazık ki Milli Eğitim Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı böyle bir duruma uygun gördü. 903 kişilik bir durum uygun gördü okul öncesi için. Genel anlamda 20.000 kişiye uygun gördü. Ve diğer arkadaşlarımızın atanması, yani kontenjanda olmayanların o 20.000'in dışındakilerin atanması tabii ki haksızlık olacaktır. Ama bunun sorumlusu siz değilsiniz, sınırda kalmışsınızdır. Artık o kısma ben karışamam arkadaşlar. O kısma bir yorum yapamam.
Diyorum ve şimdi mülakatta dikkat edilmesi gerekenler, neler yapmalıyız, neler yaparsak daha iyi olur gibi gibi sohbetimize başlayalım. Şimdi bileceğiniz üzere ilk dikkat etmemiz gereken şey mülakat sürecinde komisyonun karşısına çıktığımızda, orada bizden ders anlatmalarını istediklerinde, bizi ilk gördüklerinde dikkat edecekleri şey giyim ve kuşam. Hem erkekler için hem kadın arkadaşlarımız için giyim ve kuşam konusu ciddi bir önem taşıyor. Giyim ve kuşam nasıl olmalı? Ya, biliyorum hepiniz öğretmensiniz. Hepimiz biliyoruz aslında. Giyim, kuşam, yol, yordam her birimiz biliyor. Fakat şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yine de bilmekte fayda var. Erkek arkadaşlarımız için sakallarınız mümkünse olmasın. Mümkünse güzel bir sinek kaydı tıraş. Saç baş dağınık olmasın. Hani çok uzun bir model kullanıyorsanız da en azından bakımlı, toplu olsun. Dediğim gibi sakallar işte sinek kaydı olsun tercihen ama yok kesmeyeceğim vesaire diyorsanız kirli sakal tercih edilebilir. Saygısızlık gibi ya da kaba bir görüntü, pis bir görüntü oluşturmayacak şekilde. Kadın arkadaşlarımız içinse kapalı ve açık kadın arkadaşlarımız olarak konuşmak istiyorum. Açık arkadaşlarımız içinse çok fazla dekolte, çok fazla teşhir olabilecek giyim ve kuşamdan, kombinlerden kaçınmanızı öneriyorum. Hem çünkü öğretmensiniz arkadaşlar. İster istemez ilk intiba, o komisyonun karşısında ne gibi insanların olduğunu bilemiyorsunuz. Ben bu konuda bilir kişi değilim. Yahut sizin giyiminize karışacak insan değilim. Fakat bilir kişilerin nasıl bir yapıda olduğunu bilmiyorsunuz. O yüzden resmi, mümkünse ceket, hem kapalı hem açık arkadaşlarımız için söylüyorum. Mümkünse ceket, resmi bir ceket çok güzel olacaktır. Yine açık arkadaşlarımız için saçlarının toplu olması, bakımlı olması güzel olacaktır. Makyaj mevzusunun abartılmaması, hani böyle boyanıp kuşanıp değil de böyle hafif bir makyaj, kendinizi iyi hissedecek düzeyde bir makyaj yapılıp gidilmesi hakeza çok iyi olacaktır. Giyim ve kuşamı bu şekilde halledebiliriz. Mutlaka iki grup içinde söylüyorum. Resmi kıyafet giyinmeye özen gösterin. Hani üstte tişört, alta pantolon, kot pantolon çekip gitmeyin. Erkek arkadaşlarımız mümkünse beyaz gömlek, siyah kumaş pantolon, ya da lacivert kumaş pantolon çok güzel olacaktır. Kadın arkadaşlarımız için ise hakeza yine spor tarzı giyinmektense böyle bir resmi giyinmek, özellikle ceket kullanmak işinizi çok kolaylaştıracaktır. Çok çok güzel olacaktır. Giyim ve kuşam konusunda böyle. Aksesuar konusunda da zaten girişlerde aksesuar yasak. O konuda da sizlerin dikkat edeceğini düşünüyorum zaten. O konuda zaten yönetmelikte belirtildiği üzere pek bir şey söylemeye gerek kalmıyor. Bunun yanında ÖSYM'nin branşlarınızın her ne olduğu fark etmez. Yayınlamış olduğu bir kılavuz var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın, özür dilerim. Örnek veriyorum, okul öncesi branşı için 2013 okul öncesi eğitim programından sorumlusunuz. Sosyal bilgiler öğretmenliği için misal veriyorum, 9. sınıf müfredatından sorumlusunuz. Tamamen şu an sallıyorum, 9. sınıfta sosyal bilgiler öğretmenliği yok bu arada. 5. sınıf konularından sorumlusunuz. Atıyorum böyle size bir yıllık müfredat tanımlanacak. O müfredat içerisinden işte konular vesaire seçilecek. Belki müfredat anlatılması istenecek. Benim burada size tavsiyem şu: üniversitede 4 yıl boyunca branşınız ne olduğu fark etmez. Aldığınız eğitimi göz önünde bulundurarak branşınızın gerektirdiği bütün müfredata hakim olmanız hasıldır arkadaşlar. Bütün müfredatınızı biliniz. Ha bunu sadece mülakat için değil, bunu öğretmenlik meslek hayatınız için de biliniz. Böyle bütün müfredatı böyle en uç noktasına kadar ya da noktasına virgülüne kadar ezberleyin demiyorum. Hani bu zaten mümkün değil. Fakat böyle bir biliniz. Hani sana sordukları zaman 4. sınıf, 2. dönem, 2. hafta konusu nedir? Tamamen sallıyorum şu an. Diye bir soru sordukları zaman orada bunu güzel bir şekilde açıklayabilin. Hani kendi alanınızda, kendi branşınızda, öğretmenliğinizde bu uzmanlaşmaktır. Bunu mutlaka yaparsanız çok güzel olacaktır. Okul öncesi branşı için bir örnek vermek istiyorum. 2013 okul öncesi eğitim programından sorumluyuz. Biliyorum hiçbir kazanımı ve hiçbir göstergeyi noktasına virgülüne kadar ezberleyemeyeceksiniz. Bu mümkün değil arkadaşlar. Ama belli başlı kazanımları, göstergeleri bilmekte kesinlikle fayda var. Yahut bizim günlük planlarımız, işte haftalık planlarımız, aylık planlarımız, bunları bilmekte fayda var. Etkinlik türlerini bilmenizde fayda var. Zaten üniversitelerde bu eğitimi aldınız fakat yine mülakattan önce buna bir göz atmakta ciddi anlamda fayda var. Bütün branşlar için bir dipnot geçmek istiyorum. Bir parantez içinde ciddi bir not geçmek istiyorum. Bunu mutlaka dikkat etmenizi istiyorum. Bütün branşlar, 20.000 öğretmenime sesleniyorum buradan. Arkadaşlar ne anlattırırlarsa, ne anlatırsanız anlatın, ne etkinlik mi planlıyorsunuz, konu mu anlatıyorsunuz, tarih mi anlatıyorsun, coğrafya mı anlatıyorsun, dil mi anlatıyorsun, İngilizce mi, Almanca mı hiç fark etmez. Okul öncesi hiç fark etmez. Lütfen anlattığınız, size tanımlanan konu, müfredat, her ne olursa olsun kesinlikle dijital okuryazarlık ve teknoloji vurgusuna dikkat ediniz. Bu videodan çıkartacağınız en önemli ders bu olabilir arkadaşlar. Dediğim hiçbir şeye dikkat etmeyebilirsiniz. Keyfiniz bilir, hiçbir problem yok. Herkesin akıl akıldan üstündür. Ancak şuna dikkat etmenizi istiyorum. Ne anlattırırlarsa anlattırsınlar, komisyonun karşısında dijital okuryazarlık ve teknoloji kullanımı, akıllı teknoloji kullanımına dikkat edin, yer verin ve emin olun bu sizi 1-0 öne geçirecektir. Bunu böyle 1-0 öne geçirecektir deyip yarışvari bir duruma sokmak istemem. Ancak bu şartlar bizi nedense buna sürüklüyor. Özür diliyorum bunu da siz değerli öğretmenlerime söylediğim için. Dediğim gibi dijital okuryazarlık, teknoloji vurgusu sizi daima öne geçirecektir. Özellikle yanlış teknoloji kullanımı, dijitalleşen dünyada teknolojinin zararları gibi konulara yer vermeniz ekstra güzel olacaktır.
Bunun yanında işte teknolojiyi nasıl akıllı kullanabiliriz, eğitim öğretimini teknolojiye nasıl adapte edebiliriz? Biliyorsunuz üniversitelerde aldığınız eğitimlerde hatırlıyorsanız Web 4.0'ı eğitim süreçlerimize katmamız isteniyordu. Özellikle program geliştirme uzmanları bunu çok istiyordu. Web 4.0'ın yanında artık bizim bir de şeyimiz var. Yapay zekamız var. Yapay zekayı bu sürece entegre edebilen çok güzel bir şekilde mülakatı geçirecektir. Yapay zeka Web 4.0. Bunu çok güzel bir şekilde entegre etmenizi istiyorum. Bunun yanında okul öncesi öğretmenlerim için söylüyorum. Robotik kodlamaya mutlaka ama mutlaka yer vermenizi istiyorum. Mart ayında, Şubat ayında güncellenen 2024 okul öncesi eğitim programına robotik kodlama ile ilgili bir kazanım eklendi. Sonra yerine gelen Maarif modele yine robotik kodlama ile ilgili bir kazanım var. Yani bu şu demek, Milli Eğitim Bakanı'nın en önem verdiği şeylerin başında dijitallik ve teknoloji kullanımı geliyor. Okul öncesi öğretmenlerim kesinlikle yaptığınız, sunduğunuz planlarda, ders anlatımında robotik kodlamaya da teknolojinin yanında yer vermenizi istiyorum. Herkes yer vermeyebilir. Şimdi size ne sunulacak, hangi kazanım göstergeler verilecek, ne anlatmanız istenecek vesaire vesaire, bunlar henüz belli değil. Fakat ola ki verilen kazanım ve göstergeleriniz şartlarınıza uygunsa mutlaka ama mutlaka robotik kodlamaya yer vermenizi istiyorum değerli öğretmenlerim. Bir diğer konuysa, daha önce şunu da devam edeyim. Dijital yanlış teknoloji kullanımı, dijitalleşen dünyada sağlıklı bir birey olarak kalmak, sağlıklı bireyler yetiştirmek, Web 4.0 yapay zekanın sağlıklı biçimde kullanılması, eğitim ortamına teknolojinin sağlıklı, düzgün bir biçimde, dengeli bir biçimde entegre edilmesi, çocukların teknolojiyle sağlıklı bir şekilde tanışmasının yolunun açılması gibi gibi konulara mutlaka ama mutlaka mülakatta dikkat etmeniz gereken başlıca konular arasında yer almalıdır değerli öğretmenlerim. Bir diğer konu ise heyecanı, stresi, korkuyu, kaygıyı, endişeyi, tedirginliği ne yapacağız öğretmenim? Şimdi arkadaşlar evet, minimal düzeyde, yani minimal demeyeyim hatta optimal düzeyde stresin, kaygının, heyecanın size emin olun itici bir güç olarak faydası vardır. Fakat bunun aşırısı, yani optimalden çıkıp maksimal düzeye ulaşan bu duygular sizi geriye itecektir. Bununla mücadele etmenin en kolay yolu mülakata, işte artık mülakat tarihiniz her ne zamansa okul öncesi branşı için 13 Temmuz misal veriyorum. 13 Temmuz'a kadar şu an 3 hafta var. Hemen hemen. 20 gün falan var. 13 Temmuz'a kadar bu duyguları azaltmanın, minimalize etmenin yolu şudur. Alanınıza hakim olmak. Kılavuzda belirtilen Tablolar halinde belirtilen yerlere bu puanlama çizelgesi var ya, onlara kesinlikle hakim olmalısınız. Bu şu demek arkadaşlar, bir savaşa çıkıyorsunuz. Savaşa eksik ordu bırakmadan, eksik mühimmat, eksik teçhizat bırakmadan kendinizden emin bir şekilde tabiri caizse bu savaşa ucunda ölüm olacağını bile bile çıkıyor olsanız dahi hiçbir eksiklik bırakmadan çıkarsanız emin olun o duyguların seviyesi optimal düzeyde kalacaktır. Bunu bu şekilde metaforlaştırmak istemezdim. Haklısınız. Fakat daha net anlaşılması için metaforlaştırıyorum. Alanınız her ne olursa olsun eksik kalmayacak bir şekilde kendinizi alanınızda doktora yapıyormuşçasına hazırlanmanızı istiyorum. Arkadaşlar bu şu demek değil. Kimse şeyden dolayı korkmasın. Eğitim bilimleri, genel kültür, genel yetenek soruları olacak mülakatlarda. Sizi bu sorulardan elemeyecekler. Eleyemezler. İçiniz rahat olsun. Siz onun sınavını geçtiğimiz yıl verdiniz 2023 KPSS'de. Sizi onlardan elemeyecekler. Onlarla ilgili yöneltilen hemen hemen her şeyi zaten biliyorsunuz. Çok basit, sığ bir düzeyde yöneltilecek. Kimseyi oradan eleyici olunmayacak. Hani ancak 1 milyonda bir falandır oradan elenme durumu. Böyle bir şey olmayacaktır. O konuda içiniz rahat olsun. Sadece ve sadece kendi alanınızı ilgilendiren noktalarda, hususlarda çok iyi bir şekilde hazırlanırsanız stres, kaygı, korku, heyecan, endişe gibi durumlar yer almayacaktır. Torpil endişesi. Biliyorum torpil endişesini herkes yaşıyor. Bu kontenjanda asil olan herkes torpil endişesini yaşıyor. Ne yazık ki yaşıyor. Kimsenin size bunları yaşatmaya hakkı yoktu. Fakat yaşattılar. Ne yapacaksınız? Razı gelin demiyorum. Fakat bir şeyleri de değiştirmek şimdilik çok mümkün görünmediği için duruma adapte olacaksınız. Arkadaşlar, içinizde torpil endişesi olabilir. Problem yok. Fakat bu endişeyi bastırıp yahu torpil yapılsa dahi ben elimden geleni yaptım. Sınavımı güzel bir şekilde verdim. Atanmaya hak kazandım. Sözlü sınavda, mülakatta beni elediler. Benim atanmamı istemediler diyebiliyorsan emin ol sen 10.000 kat daha başarılısındır öğretmenim. O yüzden torpil endişeniz elbette olacak. Çünkü kolay bir şey değil. Bir yıl, bir gelecekle oynamaktır bu. Ancak çalışacaksınız, elinizden geleni yapacaksınız, hiçbir eksik bırakmayacaksınız. Sonrasını tevekkül edeceksiniz. Karşı tarafın vicdanına bırakacaksınız. Siz kendinizi vicdanen rahatlatacaksınız. Geri kalan, inanın bana, tüm bu yetkili mercilerin vicdanına havale edebilirsiniz. Ha ola ki torpil yüzünden elendiniz. Arkadaşlar Allah büyüktür. Kimsenin hakkı kimsede kalmaz.
Neye inandığınızın hiçbir önemi yok. İsterseniz karma deyin. Bu dünyada kimse yaşattığını yaşamadan ölmez. Ondan kaynaklı olarak eğer ki böyle bir durum meydana gelirse de emin olun benimle iletişime geçebilirsiniz. Hukuki olarak gereken her şeyi yapmaya hazırım. Benim yanımda sendikalarla da iletişime geçebilirsiniz. Emin olun sendika ismi vermeyeceğim şu an. Öyle eğitim sendikalarının içerisinden birçok sendika, hatta hemen hemen hepsi sizin bu hukuki süreçlerinizde yanınızda olacaktır. O yüzden sırtınızı önce Allah'a, sonra sendikalara, sonra bana yaslayın ve bu torpil endişesini çok yoğun bir şekilde hissetmeden, hissediyorsanız da kısa süreliğine bastırarak gidin sözlü sınavınızı, mülakatınızı halledin ve yolunuza bakınız değerli öğretmenlerim. Bunun yanı sıra neye dikkat etmemiz gerekiyor? Telefonlarınızı yanınıza götürebileceksiniz. Girişte koyabileceğiniz bir alan olacak diye okumuştum, diye hatırlıyorum. Yine bir kontrol etmekte fayda var mülakattan önce. Ya yine mülakattan önce kılavuzu bir okursunuz. Hani son kez bir göz gezdirirsiniz. Neymiş ne değilmiş diye bir eksiklik olmasın. Ondan sonra sağlam şekilde mülakatınıza gidersiniz. İşte telefonlarınızı orada bırakabileceğiniz diye okumuştum. Telefonlarınızı yanınıza götürebilirsiniz. Orada teslim edersiniz jürinin karşısına geçmeden önce. Ha şu atlanıyor. Herkesin mülakatı 45 dakika sürecek diye bir şey yok. Zaten kılavuzda da diyor ki maksimum 45 dakika sürecek şekilde olacak diyor. Yani atıyorum kimi öğretmenimin 15-20 dakika sürecek. Kimi öğretmenimin 45 dakika sürecek. Belki kimi öğretmenimin 50-55 dakika sürecek. Biraz daha uzayacak. Böyle durumlar meydana gelir. Bu da şuna sebep olmasın arkadaşlar. İlk giren neyse de sen atıyorum saat 8.30'da mülakat merkezlerinde insanları topluyorlar, tamam mı? Atıyorum 6. kişi olarak sen girdin. Senden önce girenler 20 dakika 25 dakikada çıktılar. Sen girdin 30 dakikada çıktın. Sonra orada bekliyorsun. Senden sonra giren 45 dakikada çıktı. Buradan yorum yapıp tahmin yürütmene gerek yok. Konunun ağırlığı, verilen kazanımların ağırlığı yahut müfredatın ağırlığı değişebilir. Anlatım sürecinde bir değişiklik olabilir. İlla ki olumsuz olacak diye bir şey yok. Belki daha fazla konuştu. Ha, daha fazla konuşan daha başarılıdır diye bir şey de yok. Ancak yani bu biri 15 dakika sürdü, biri 25 dakika, biri 40 dakika sürdü gibi gibi yorumlar yaparak kendinizi daha mülakat sonuçları belli olmadan, daha sonucunuzu görmeden karamsarlığa sürüklemeyin. Bu sizin psikolojinizi, sağlığınızı gerçekten olumsuz yönde etkileyecektir. Buna hiç gerek yok değerli öğretmenlerim. Ve şunu söylemek istiyorum, bu benim şahsi yorumumdur. Kimsenin şakşakçılığını yapmıyorum ya da kimsenin yalakası değilim. Ama bu seneki mülakatlarda torpil olacağını inanın düşünmüyorum. Ha, kontenjan içerisinden elemeler olacaktır. Ancak ben o elenenlerin mağdur olacaklarını da düşünmüyorum. Yani bir mağduriyet için ses getireceklerini de zannetmiyorum. Elendilerse elenmeye hak etmişlerdir. Hani başarısızlıklarından vesaire değil, başka durumlar vardır. Siz demek istediğimi anladınız.
Siyasi. Yani bu yüzden ben bu seneki mülakatlarda torpil bulaşacağını hissetmiyorum. Ancak mülakatın yapısında liyakatsizlik vardır. Mülakat geçerliliği ve güvenilirliği olan bir puanlama türü değildir. Kesinlikle olmamalıdır. Ancak dediğim gibi ben torpil olacağını sezmiyorum, hissetmiyorum. Böyle düşünmüyorum bu sene torpil yapacaklarını. O yüzden hani bir nebze belki benim fikirlerime değer veren öğretmen arkadaşlarımızın içi rahatlar. Arkadaşlar son olarak da şuna değinelim. Jürinin karşısındasınız. Size sorular yöneltiyorlar. Geçtiğimiz yıllarda mülakata katılan arkadaşlara 4-5 tane soru yöneltiliyordu. Arkadaşlarımızın yorumları hep şuydu. Lütfen bilmediğiniz olursa da bir şekilde cevap verin. Hani çok dolambaçlı ya da saçma sapan senkretik cevaplar olmasın ama hani bir şekilde cevap verin, bir şekilde bağlamaya çalışın. Hani jüri en azından çabanızı, yorum yaptığınızı görsün diyorlar. Geçtiğimiz yıllarda işte videodan önce konuştuğumuz arkadaşlar. Yani bu seneki mülakatta da bunu yapmanızı tavsiye ederim. Ancak bu laf ebeliği yahut lafı dolandırıp evirme çevirme değil. Yahut alakalı alakasız hiçbir her şeye yorum yapmak değil. Hani orada size soracakları her soru hakkında öğretmen olduğunuz için bir fikriniz zaten olacak. O yüzden fikriniz olan şeylerle ilgili konuşunuz. Kendinize güvenin, konuşmalarınızı yapın. Bilmiyorsanız bakın, bilmediğiniz bir şey yöneltildi. Hiçbir fikriniz yok. Güzel bir şekilde açıklamanızı yapın. İşte Web 4.0 dedi, misal veriyorum şu an farazi. Web 4.0 dedi sana. Deyin ki işte 21. yüzyılda teknolojinin sağlıklı kullanımı, eğitime entegre edilmesi hakkında bir şeyler biliyorum. Bunlarla ilgili yorum yaparım. Dahası bilgim pek mevcut değildir. Saygılar gibi bir şekilde kendinizi ifade ederseniz zaten onlar bildi bilemedi demeyecekler. Anladınız mı? Bilemediğiniz bir şey olursa, yani böyle yorum yapamayacağınız bir şey olursa yine konuşmanızı yapın. Bir şeyler söyleyin. Alakasız, saçma olmayacak şekilde. Hiçbir şekilde bilmiyorum deyip kestirip de atmayın. Yahut orada pısmayın. Orada siz öğretmen oldunuz artık. Orada kimse sizden üstün değil. O komisyonun karşısına çıktığınız zaman, o binaya girdiğiniz zaman, o mülakata gittiğiniz zaman orada en üstün kişi sizsiniz. Eğer bir üstünlük arıyorsak. Bunu unutmayın. Bunu da şu için diyorum. Üstün olun diye demiyorum. Pısırık olmayın arkadaşlar. Siz koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin öğretmenlerisiniz. Size bu hak yıllar önce verildi. Siz 4 yıl paşalar gibi gittiniz. Ne şartlarda kim bilir eğitimlerinizi aldınız, öğretmen oldunuz. Tek belirleyici nokta şu an devlete, kamuya girecek misiniz, girmeyecek misiniz? Kamuya girsen de girmesen de öğretmensin. Anladın mı? Yani kamuya demeyeyim, Milli Eğitim Akademisi'ne diyeyim de. Girsen de girmesen de öğretmensin. Bu konuda içiniz lütfen ama lütfen rahat olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Kanalda bulunan bütün videolar içerisinde en aktif olacağım video bu mülakat sürecine kadar. Bunu şunun için söylüyorum. Yorumlara sorular sorarsanız, hocam şunu da açıklar mısın, bunu söylemedin gibi sorular sorarsanız yorumlara tek tek dönüş yapacağım. Hepinizin merakını gidereceğim. Ayrıca Instagram üzerinden okul önceci eğitmeni yahut Birkan Işık yazarsanız okul önceci eğitmeni olarak Instagram hesabım çıkacaktır. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. Mülakata katılacak arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşırsanız sevinirim. Bir de destek olmak için beğenip abone olursanız da gerçekten minnettar olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bu süreçte ve önümüzdeki yıllardaki süreçlerde tamamen yanınızdayım, arkanızdayım. İçiniz rahat olsun. Kiminin abisiyim, kiminin arkadaşıyım, kiminin kardeşiyim ama hep bir şekilde dostunuzum, can dostunuzum, yanınızdayım. Kendinize lütfen çok ama çok iyi bakın. Hiçbir şey sizden değerli değil öğretmenlerim. Siz koskoca öğretmenlersiniz, canım meslektaşlarımsınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu günleriniz olsun, mutlu haftalarınız olsun, mutlu süreçleriniz olsun. Sağlığınıza dikkat edin. Görüşmek üzere.